Merhaba ben de bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte tabii ki de evet futbol oyunuyla karşınızdayım. Uzun zamandır futbol oyunu çekmiyordum. Şimdi maçımız bekleniyor. Continue diyorum. Adamlar biraz güçlü geldi. Rusya'da yapıyoruz. Şu an Rusya başladı. Portekiz gidiyor. Biz arkadaşlar Portekiz'iz. Onu söyleyeyim size. Üstümü örteyim, üşüdüm ya. Şimdi atak Rusya'dan devam ediyor. Bizimkiler bir şeyler yapıyor ama anlamıyorum. İngilizce yazıyor çünkü. Şu an hala Rusya gol atmak üzere galiba. Aha. Burada kaldık. Hoppa diyorum. Cool pas oldu. Atamadık. Atamadık arkadaşlar ya. 71. dakika. Bilmiyorum o saniye mi? Aha. Şuradan şöyle bir şut kafayla. Şöyle attım. Gene kafa. Bu nedir ya? Adamın kafasından <laughs> ne çektik biz? Continue diyorum. Maç 0-0 mı bitti? Ciddi misin? Maç 0-0 bitti. Eksiği de gömdüler zaten. Ya bu neden oluyor ya? Ronaldo ismini değiştireceğim ben. İstiyorum. Değiştirmek istiyorum bunu ben. Ben şunlara bir çalışayım ya antrenmanlara. Peramin taring. Go. <laughs> Yeah, gol attık. Neden olmadı ki acaba ya? Allah Allah. 90'a çaktım bu sefer oldu. Allah Allah. Enerjimiz yok arkadaşlar ya. 6 para çok güzel. Rakix. Enerjimiz yok arkadaşlar ya. Şöyle bir bizim dükkana gelelim. %100 enerji. O zaman arkadaşlar şundan almayacağım. Şundan alacağım bir tane. Dörtlü paket var. Oha. 1.70 90'a onu almayacağım tabii ki. Almam da zaten. Şimdi liderlik tablosuna bakıyoruz.
Şu görevlerimizden alalım bir sürü. Bak bir sürü görev tamamlamışım be. Play diyoruz arkadaşlar. Gene başladık. Azerbaycan bizim kardeşimiz ama biz Portekiz'iz şeyde oyunda arkadaşlar. O yüzden bunu yenebilirim. Ama gerçek hayatta bu oyunda yani Türk olsaydık, bak şurada Azerbaycan yazıyor. Biz burada Türk olsaydık biz şu an onu yenememiştik galiba. Ya da yenmiştik, bilmiyorum. Oha, bizimkiler direkt attı. Ben attım yani. Şimdi biz attık golü bir tane. Azerbaycan da atabilir. Bak attı. Şöyle attım ve gol girdi oradan. Güzel. Çok güzel arkadaşlar. Yani böyle efsane bir gol bekliyorum ben. Efsane bir gol. Adamlar da attı bak. İntikam soğuk gelen bir yemektir dediler ve attılar. Bakın şu an 2-2 durum. Kaybetmemiz lazım. Değil tabii ki. Kazanmamız lazım. İnşallah kazanırız diyoruz. Şimdi bizimkiler ne yapıyor öyle? Şimdi hadi. Olmadı, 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 olmadı. El oldu. Şimdi Ronaldo Retis bench. Ya İngilizce anlamıyorum ben. Enerjimizi yenileyelim. Devam etsin şimdi. Şöyle hala bir şeyler yapıyor. Şimdi hadi bakalım, extra team dedi. Half team. O ne ya? Oha, gol attık. Yes. Ve maçımızı 3-2 kazanmış olduk arkadaşlar. Bakalım eksi yedik mi? Aa, yemedik ya. Yemedik yemedik. Neyse iyi. Yemedik eksimizi. Yükseldi levelimiz. 2 levelden daha 2 leveli aşamadık anasını satayım ya. Neyse. Şimdi şöyle yapıyorum. Burada bir sürü şeyimiz var. Paramızı kazandık. 10 paramız oldu. Bakın 10 para. Acep diyorum. Bu ne? Ana. Çok saçma bir şey oldu. Find a Pyre. Olmadı. Popcorn. Allah. Olmadı be. Şu.
Bu. Bu. Olmadı. Hadi. Hayır, olmadı. Bak gene olmadı arkadaşlar. Enerjimiz yok. Neyse arkadaşlar yani ama maçımızı iyi kazandık. Ve böyle oyunlar falan oynadık falan filan oldu. İşte videoya like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşuna kesinlikle açmayı unutmuyorsunuz. Videoyu kapatamıyorum nedense. Arkadaşlar ha. Görüşürüz, kendinize